Ee, öncelikle merhaba. Ee, sizinle Ebru'larınızın aslında vesilesiyle tanışmıştık.
Merhaba.
Sizi yakından takip ediyorum o anlamda sosyal medyadan. Ee, Ezgi Turan ama bu aralar başka şeyler de yapıyor. Özellikle sizin e, sağlıkla ilgili, e, hastalarla ilgili yaptığınız çalışmaları görüyorum sanat terapi üzerine. Bizi biraz bilgilendirir misiniz? Tam olarak ne yapıyorsunuz? Sanat terapi nedir? Nasıl işler?
Tabii memnuniyetle. Evet, ben öncelikle ebru sanatçısıyım. yirmi senedir profesyonel olarak ebru yapıyordum. Ebru'nun iyileştirici gücünü, dönüştürücü etkisini hep söylüyordum. Zaten çok meditatif, rahatlatıcı bir sanat. Fakat sonra yolum sanat terapisiyle kesişti. İstanbul Üniversitesi e, Psikiyatri'de, e, Psikiyatri Kliniğinde Nurhan Eren'in yönetiminde olan bir sanat terapisi eğitimi, daha doğrusu ruhsal bozuklukların e, tedavisinde e, sanat psikoterapisi eğitiminde iki senelik bir eğitim aldım. E, Ve burada aslında e, benim de yaptığım yaratıcı sürecin, sanatın, işte ebru sanatının e, psikoterapi ilişkisi içerisinde nasıl kullanılabileceğini e, daha teorik ve bilimsel olarak öğrendim ve e, uygulamaya başladım. Biraz daha bilimsel altyapılı oldu bu çalışmalar. Şöyle işliyor onda da sanat terapisinde normal bir psikoterapi ilişkisi içerisinde sözel ifadenin yanında sanatı bir ifade aracı olarak kullanmaya dayanıyor temeli. Burada kullandığınız malzeme çok önemli çünkü malzemeyle de bir ilişki kuruyorsunuz. Benim öncelikli malzemem ebru, yani su ve renkler, akışkan bir yüzey, rastlantısal, tesadüfi olan bir şey. Ve bunun üzerinden o esere bakarak bir içgörü sağlamak, bir iletişim kurmak. Önce kendinizle, yani o eser aracılığıyla eserin bana ne anlatıyor? Şu an benim farkında olmadığım, yani bilinç seviyesinde farkında olmadığım ama bilinç altında farkında olduğum bir şeyler var ve bu eser aracılığıyla bunu öncelikle ben fark ediyorum. Ondan sonra terapistime söylemek istediğim şey ne? O an ifade bulan, bulmak isteyen şey neyi konuşuyoruz? Bir terapi ilişkisi içerisinde sanatın kullanımı böyle başlıyor. Ama bununla birlikte sanat terapisi değil de ben atölyelerime biraz iyileştirici ve dönüştürücü atölyeler demeyi tercih ediyorum. Çünkü bir terapi ilişkisi bir zaman ve süreklilik ve bir çerçeve istiyor. Benim yaptığım atölyeler tek seferlik ya da işte üç dört seferlik aylık atölyeler olabiliyor. Burada biraz daha kısa ve öz, o anlık buluşmalar oluyor. Bunda da bir farkındalık oluyor. Yani o an için fark ettiğiniz, kendi içinizde yine bir içgörü kazanımınıza sağlayan bir süreç oluyor. Ama devamını getirmek size kalıyor. Yani orada keşfettiğiniz şeyin, kendinizle ilgili fark ettiğiniz şeyin yaşantısal sürece aktarımı, bir köprüyü kurmak biraz sizin gayretinizle oluyor. Tek seferlik bir atölyede hani çok büyük bir dönüşüm, büyük bir değişim elbette sağlanamaz. Ama büyük bir keşif, Bir buluşma anı, bir ifade anı doğuyor. Bir alan yaratılıyor ve güvenli bir alan yaratılıyor. Ee, o an işte yaptığınız ebru ya da resim ya da seramik her neyse o malzemeyle o an orada tam olarak ne ifade bulmak istiyorsa sözelin yanında bütün ifade araçlarıyla e, bir iletişime geçmiş oluyorsunuz.
Peki siz aynı zamanda belli hastanelerle de çalışıyorsunuz. Benim gördüğüm hastanelerden biri mesela Lape Hastanesi'ydi. Oradaki hastalarla birebir çalışıyorsunuz. Ee, nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz orada? Hastalardan nasıl bir geri dönüş aldınız?
Hı hı.
Siz ne gördünüz hastalar üzerinde?
Evet, yani çok enteresan tecrübeler oluyor tabii. Psikiyatri kliniklerinde çalışırken e, hem o an akut dönemde olmanın hem kullanılan ilaçların da etkisiyle aslında biraz e, üst e, süperego dediğimiz şey basılmış durumda, bastırılmış durumda ve yaratıcılık çok daha aktif oluyor. Ve bu dönemde sanatın kullanımı çok etkin bir araç. Yani iletişim kurmak için bile sadece tedaviyi bir kenara bırakın. Elbette tedavi edici özelliği çok fazla ama o anki iletişimde bile konuşmanın yanında elinizde bir malzemenin olması çok kıymetli. Hastaların dönüşümü, dönüşü hep şöyle oluyor. Yani o an atölyeye gelirkenki beklentileri çok düşük ve biraz zorlayarak oluyor haklı olarak. Yataktan kalkıp gelmek zor oluyor ama atölyeden çıkarken hep iyi ki gelmişim. Yani bir iyi geldi, enerjim çoğaldı, güçlendi ve bunun böyle olacağını tahmin etmiyordum. Yani konuşmanın dışında bir ifade aracı olabileceğini kimse bilmiyor. Yani bunu psikiyatri hastası ya da işte değil diye ayırmak yanlış olur. Yani konuşmanın dışında da yazarak, çizerek, söyleyerek, hareket ederek de aslında biz iletişim kuruyoruz. Fakat bunu bilinçli olarak, kontrollü olarak yapmak her zaman daha etkili sonuç veriyor. Sadece psikiyatri hastanelerinde değil aslında kronik hastalıkla mücadele eden kişilerle, işte kanser hastaları ya da başka hastalarla da çalışmak çok etkili. Sanatın iyileştirici gücü, aslında o dönüştürücü ve iyileştirici atölyedeki kastım da bir tanesi buydu. Bu da bilimsel olarak ispatlanmış bir şey. Yani e, hayal gücü, aktif olarak hayal kurmak vücuttaki salgılanan stres hormonlarından bazılarını, işte en önemlisi kortizolu baskılıyor ve bağışıklık sisteminiz güçleniyor.
Harika.
Yani e, tedavi sürecine, iyileşme sürecine aktif olarak katkı sağlamış bulunuyorsunuz. Yani pasif ve edilgen bir hasta olarak ilaç alıp yatmaktansa e, o anki sanatsal ifade, yaratıcı süreçle kendi iyileşme sürecinizde aktif bir rol sağlamış oluyorsunuz. Bu çok önemli, çok kıymetli bir e, tedavi altındaki bir hasta için ya da hastalığı atlattıktan sonraki kaygı, Yani zor ve uzun bir süreç oluyor. Hem kendin için hem aile ve çevre için ve aslında bütün bağları koparan bir izolasyon süreci oluyor tedavi sürecinde.
Hayattan kopuyorsunuz.
Evet, birçok şeyden, sosyal hayattan, aileden, dokunma, temastan bütün bağlar biraz aslında zayıflıyor. Ve bu süreçte sanatla uğraşmak o bağları tekrar güçlendiriyor. Hem kendi adınıza hem çevrenizde kurduğunuz bağlar tekrar onarılıyor, tekrar yapılandırılıyor.
Bir de şöyle bir şey aklıma geldi. Hani insan gerçekten özellikle kronik hastalarla çalıştığınızı söylediğiniz için aklıma geldi bu. Ee, o tarz hastalık süreçlerinde hayattan tamamen dışlanmış hissediyor kendisini ve normal sıradan bir insan işte öğrencisi okula gidiyor, belki bir şeyler yapıyor, hayata katkısı oluyor. Ee, ama değilse zaten çalışıyor oluyor, herhangi bir işle meşgul oluyor, bir üretimi oluyor hayat içerisinde.
Hı hı. Evet.
Bu üretimden de aslında tamamen kopmuş insanlar bir taraftan bunlar ve hani e, yaptığınız şey aslında insanları yeniden üretim içerisine, o hani bir şeye dahil olma, hayatın içine dahil olma enerjisi verdiği için mi acaba diye geldi aklıma da biraz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani aslında sanat terapisinin iki yönü var. Şimdi bir yönünü siz keşfetmiş <laughs> oldunuz ben söylemeden. Bir tanesinde eseri yapıyor olmak başlı başına iyileştirici. Yani evet, ben bunu ürettim ve sen astın, ben astım, bir ortaya eser çıkarttım. Estetik değeri de olan, benim için anlamı olan bir artık ortada bir malzeme var. Çok güzel. Bu iyileştirici. Onu yapıyorkenki duygularım başlı başına iyileştirici. Diğer taraftan işte terapi ilişkisi içinde kullandığımız o eserle iletişim kurmak da sanat terapisinin ikinci yönü. Yani ilki sizin dediğiniz, diğer ikincisinde de bir terapi odası, terapi ilişkisi içerisinde e, o eser üzerinden bir içgörü sağlayıp konuşmak.
Hmm. Atölyelerin aslında mekanlarının sanat mekanları da olabileceğini, sadece hastanelerde hiç sonuçta herkes kronik hasta olmayabilir. Ee, ayrıca bir hastalığınız da birebir olmayabilir. Hani hayatı daha tutunmak isteyen bir durumda olduğunuzda da mekanlar nereler olabilir aslına bakılırsa.
Evet. Evet. Evet, bu, bu da çok doğru bir yaklaşım. Teşekkür ederim. Ee, yani tedavi, terapi deyince sanki bir hastalığın olması, bir hani sorun, bir şikayetin olması gerekiyormuş gibi algılanıyor ama öyle değil.
Gerekiyor gibi.
Yani yaşıyoruz ve kendimizle ilgili sürekli bir şeyler keşfettir, keşfetmeye, değiştirmeye, aşmaya, yenilenmeye, gelişmeye çalışıyoruz ve bu süreçte bunu nasıl kullanabiliriz? Yani işte biz bir sergi gezerken, bir film okur, izlerken, bir kitap okurken e, bunun kendi gelişimimize katkısını nasıl sağlayabiliriz de de bunu kullanabiliyoruz. Şöyle, e, galeride gez, sergiyi gezerken hangi eser beni etkiledi, hangi eser bana e, itici geldi ya da bende bir şeyleri çok rahatsız etti, bir öfke uyandırdı yı gözlemliyor olmak, sonrasında belki bir atölyeyle bunu paylaşıyor olmak, yani e, yaptığımız işte bizde uyanan duyguları tanımlıyor, keşfediyor ve paylaşıyor olmak da aslında çok büyük bir dönüşüm sağlıyor.
Hı hı.
Sadece sanat terapisi ya da e, terapötik sanat e, hastanede ya da işte terapi odasında olacak diye bir şey yok elbette.
Evet.
Her yerdeki özellikle sanatın icra edildiği atölyelerde ve sunulduğu sergi salonlarında, galerilerde bunun zaten olması gerekiyor ki aslında o sergi böylece anlam buluyor. Yani evet, eseri üreten sanatçı onu asıyor ve e, gösteriyor. Fakat seyirciyle buluşma aşamasında ne kadar buluşuyor? Gerçekten buluşuyor muyu? Böyle değerlendirmemiz gerekiyor. Yoksa hani orayı gezip turlayıp çıkmakla ve genelde de çok anlamadan tatminsiz bir ruh haliyle galerilerden çıkılıyor. Bu, bu- bunun da önüne geçilmiş olur aslında. Yani orada e, buluşmak tam olarak böyle sağlanmış olur.
Evet. Ee, sizin bahsettiğiniz atölyelerden sonra aklıma şu geldi. Aslında şu anki galerilerin birçoğunda atölyelerin olduğunu görüyorum ben. Ee, çocuk atölyeleri var çok fazla. Ee, ama nedense büyükler için çok fazla bir şey yok. Yetişkinler için çok atölye yok. Aslında bu tarz bir atölye konulamaz mı diye düşündüm.
Hı hı. Yani bence olmalı. Her e, sergiden sonra, gezdikten sonra bir ne hissediyoruzu oturup birlikte bakmalıyız. Bu arada hani grup olarak paylaşmak da çok önemli.
Hı hı.
E, başkasının söylediği bir şey sizde o an fark etmediğiniz bir şeye dokunabiliyor, hatırlatıyor, çağrışım yapıyor olabilir. E, keşke olsa, bence yetişkinlere de olmalı. E, ama belki bu şeyle de alakalıdır. Şimdi siz söylerken aklıma bir şey geldi. E, genellikle e, çocuktaki yaratıcı süreç, oyun, e, çocukta keşfetmeyi beklediğimiz şeyleri genellikle büyüklerden beklemiyoruz.
Hı.
Yani işte mesela oyun alanı çocuğa ait bir alan ve biz büyüdükçe o alandan uzaklaşıyoruz ve o alan artık bizim giremeyeceğimiz bir alanmış gibi ya.
Hı hı.
Belki bu yaratıcı süreç, bu etkinlik de belki çocuklara has gibi düşünülüp büyüklerin buna hakkı yokmuş gibi bir şey de olmuştur belki.
Hı.
Yani büyüklerin ya da buna ihtiyacı yokmuş gibi ama ihtiyacımız var. Çünkü e, bütün zor duygularla baş ederken aslında biz yaratıcı süreci kullanıyoruz. Yani içimizdeki bu baş etme mekanizmaları bu yaratıcı süreçle aktive oluyor. E, çocukken işte oyun var, e, hayatı deneyimleyip baş ettiğimiz alanlar, zor duyguların ifade bulduğu ve tolere edildiği alanlar. Sonra yavaş yavaş büyüdükçe oyun da geçmişte kalıyor, azalıyor.
Azalıyor.
Onun yerine bir şey koymazsak eğer hayatta yaşadığımız zor durumlarda baş edeceğimiz e, araçlar o kadar azalıyor ki işte e, en ufak bir şeyde sonra yıkılıyoruz e, ve o durumla baş edemez hale geliyoruz. E, aslında yani çocukkenki o baş ettiğimiz e, savunma mekanizmalarımızı kullanmaya devam edebilsek, daha doğrusu baş etme mekanizmalarımızı, baş etme yöntemlerimizi kullanmaya devam ediyor olsak, o alanları e, kullanıyor olsak, hayatta hala devam ediyor olsak e, daha kolay olacak birçok şey.
Atlatmak bazı.
Evet, birçok şeyin üstesinden gelmek, baş etmek zor durumlarda daha kolay olacak. Yani sanat terapisi belki biraz da bunu aktive ediyor ya da ben e, iletişim eğitimi de veriyorum ve e, aslında bunu anlatıyorum iletişim eğitiminde de.
Hı hı.
Kişiler arası iletişimi güçlendiren ilk şey kendi iç iletişiminizi güçlendirmektir. Yani kendi iç iletişiminizi güçlendirdiğiniz zaman kişiler arası iletişiminizde başarı elde edebilirsiniz.
Hmm.
Yoksa en büyük öğreti, en büyük işte metot, teknik öğrenmek sizin bir işinize yaramayacak. Çünkü onu içselleştirip kullanamayacaksınız. Çünkü farklı bir kişiliksiniz siz ve sizin ihtiyaçlarınız size özel. Bunu nasıl keşfedebilirsiniz?
Hmm.
Yani sanat da bunun en büyük aracı. Kendi içinizle iletişim kurmanın belki de tek yolu. Bir şeyler karalayıp, çizip sonra da onun sizin için ne ifade ettiğine bakmak, onunla konuşmak. Yani o an bilinç düzeyinde sözel olarak dile gelmeyecek şeyler resimle ifade bulabiliyor. Yani o an benim ihtiyacım neymiş görebilmeniz lazım ki kendi ihtiyaçlarınızın farkına varıp onları gidermeye çalışın. Baş etme gücü, mekanizmalarınızı güçlendirin ve sonra kişiler arası iletişiminiz daha güçlü olsun. Yani böyle hepsi birbirine bağlı gibi.
Sarmal bir durum var gibi.
Evet.
Aklıma hemen şey geldi benim. Bu Pera Sanat'ta bir sergi vardı. Rus bir e, sanatçının hapishanede yaptığı eserleri. O, görmüş müydünüz bilmiyorum.
Hmm.
İşte orada hapishanede bulduğu objelerle tek tek onları bir araya getirerek e, bir hapishane yılları boyunca, ki çok uzun yıllardan bahsediyoruz, bir sürü eser çıkarıyor hapishane içerisinde.
Görmedim. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
İşte şimdi o gün belki bir şey ifade etmiyordu ama bugün o eser işte o ülkeden bu ülkeye, başka ülkelere dolaşıyor.
Evet.
Ee, aslında bir nevi kendi hapishanesinin içerisinde bambaşka bir dünya, hani kimsenin hapsedemediği insanı bir dünyada oluşturmuş oluyor bu durumda.
Bir çıkış yolu bulmuş. Evet, evet. Evet. Tam anlatmak istediğim şeye bir örnek oldu. Teşekkür ederim. Yani o anki duygu durumuyla ancak öyle baş edebilirsin.
Çünkü çıkılamayacak bir şey var işin içinden.
Evet, evet. Sanatın.
Baş etmek için de çok güzel bir aslında yöntem gibi.
Evet.
Beni çok etkilemişti mesela o sanat eserlerinin olduğu sergi.
Evet, evet.
E, aklıma en son şey geldi. Yani gruplarla peki nasıl çalışıyorsunuz? Kaç kişiyle çalışıyorsunuz? Bu süreç nasıl?
Hı hı. Hı hı.
Yani yaptığınız bu çalışmalar nasıl devam ediyor?
Hı hı. Ee, yani paylaşımlı atölyelerde grup sayısının böyle maksimum sekiz olmasına dikkat ediyoruz. Yani işte en az da üç dört olması iyidir bir grup çalışması için.
Hı hı.
Atölye genelde bir ısınmayla, hoş geldiniz, nasılızla başlıyor. Sonra bir sanatsal aktivite yapıyoruz. Neyse işte ebru, seramik, resim. Sonrasında yaptığımız esere bakıyoruz. Son aşamada yaparken neler hissettik? Paylaşım aşamasında konuştuğumuz konular bunlar oluyor. Hangi duygularla gelmiştik ve yaparken, yani o eseri icra ederken, sanatsal çalışmayı icra ederken ne hissediyorduk? O malzeme bize ne hisler uyandırdı? Şimdi bakarken nasıl? Bakarken ne görüyorum? Burada en önemli şey, belki ebru için, benim malzemem olduğu için söyleyebilirim. Yanlış bir yönlendirme, projeksiyon yaptırmamak. Yani orada bir şey bulup onun üzerine konuşmak değil. Yani işte kuş gördüm, böcek gördüm değil. Bütün olarak, genel olarak bu renkler bende hangi hisleri uyandırdı, hangi çağrışımları yaptı, şu an bakıyor olmak nasıl, yapıyor olmak nasıldı? Çünkü ebru çok işte rastlantısal, tesadüfi, soyut bir çalışma. Yani ebru kontrollü bir çalışma değil. Hele ki ilk defa yapıyorsanız kontrolsüz bir çalışma, rastlantısal, tesadüfi bir çalışma. Ona bakıp işte bir şeyler bulmak yanlış ve tehlikeli olabilir. Daha ziyade o eser benim için şu an ne ifade ediyor? Somut olarak nasıl somutlaştırabilirim? Ve son olarak bu atölye çalışmasında keşfettiğim bir şey benim hayatıma nasıl uyarlanabilir? Yani işte ebru yaparken karşılaştığım bir zorluk, boya çok açılıyordu, işte ona uygun yavaş attım mesela, fırçayı iyi sıktım, kontrol ettim. O zorlukla orada bir baş etme yöntemi buldum. Peki hayatımda buna benzeyen bir sorun yaşadığımda ya da hayatımda tekrarlayan bir sorunda bu baş etmeyi nasıl kullanabilirim? Yani atölye dışına bunu nasıl çıkartabilirim? Bu belki bu terapi ilişkisinin en önemli sonucu. Yani atölyedeki üretim sürecindeki bulduğum yöntemleri hayata nasıl uygularım? Bu köprüleri kurmak çok önemli. O zaman sanat terapisi işlevsel oluyor. Yani işe yarıyor diyebilirim. Hani siz az önce sormuştunuz ya, nasıl sonuç alıyorsunuz, geri dönüşler nasıl oluyor diye. Ben atölyede çalışırken ki gözlemlerimi hayatta da görebiliyorsam, evet bir değişim yarattı diyebiliyorsam o zaman sonucunu alıyorum. E, tabii bu çok kısa vadede olmuyor, uzun vadede oluyor. E, bir de sanat terapisinde belki şimdi aklıma gelen bir şey oldu. En önemli fark. Sanat yapıyorken zıt duygular aynı anda e, vücut buluyor. Gözlem deyince aklıma geldi. E, hayatta bunu gözlemlemek insanda bir e, terslik varmış gibi, sanki normal değilmiş hissi oluyor. Yani şu an hem işte seviyorum hem nefret ediyorum, hem kızgınım, bir, bir, bir an sonra çok mutluyum. Bu normal değilmiş gibi, yani çok zıtlık uçtaymış gibi ama sanatla çalışırken atölye sürecinde böyle değil yani. Evet, bu duygular aynı anda var ve şu an güvenli alanda çok rahatlıkla özgürce ifade edebilirsin. Yani yapabilirsin, sonra yırtabilirsin, işte e, silebilirsin, karalayabilirsin. Yani e, zıt duyguları aynı anda ifade etmek ve tabii eylem odaklı bir şekilde yapıyor olmanın rahatlatıcı etkisi çok fazla.
Yapıyor olmak. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. <laughs>